Arkadaşlar ben de Dyson aldım ama kablolu olan aldım. Bizim evimiz çok büyük ve tabii ki de şarjlı olanlar bizim eve gitmeyecekti. Beraber açıyoruz. Hiç kesmeden direkt sizle o şekilde paylaşmak istiyorum. İçini göstereyim size. Bu şekilde. Çok fazla parça var içerisinde. Wow. Biraz ağır. Burada da bir sürü başlıkları var. Şöyle. Benim en sık kullanacağım başlık belli yani. <laughs> Bu. Ve içindekiler bitti. Bu da son.